Günaha girmek istemesem de ne yazık ki bazı şeyleri araştırırken bir anda önüme Allah diye bir isimli bir kanal çıktı. Ben bunu artık yeter diyorum çünkü göreceksiniz. Ben orayı bir açayım yavaştan. Buraya geldiğimizde evet. İlk önce şeyini okursak sizin ilahınız tek bir Allah'a, o da başka bir ilah yoktur. O Rahim'dir. Bağışlayan ve Allah'tır. Kendisine Allah ismini koyan ama ıı, short videolardan anlayacaksınız ne kadar şey olduğunu. Müslüman sans çarkı. Kafam bir insan ruhu cinsine dayalı olursa onun yermez Allah'ın izniyle. Bakın arkadaşlar, Allah açılmayacak, korkma. Afiyet der misiniz? Domal, ben bunu geçeyim direkt. Allah altına adım aldım. Göründür, görünmez. Yenilicidir. Atatürk'le dalga geçiyordu. Önceki tuttu diye aynı kitabı tekrar göndermiştir. İnsanları kurtarır. Ciddi insanları yakır. Basızdır, savaş ister. Tövbe tövbe. Bu nasıl bir kanal? Türktür, Arap. Ben senin sekiz dil bilir, sadece Arapça bilir. Doğu, duvar sever, afet görür dünyanın. Buna inanan var mı? Evet arkadaşlar, diğer kanallar da çekiyor. Dur bu değil. Alise ile evlendikten sonra namaz kılırken şeytan Alice'nin içine giriyor ama en sonra şeytan çıkıyor. Allah yok galiba. Tövbe tövbe. Ne demiş? Biz yorumda kanka Atatürk Müslümanları öldürdüğünü biliyor musun? Yok ya. Bugün Allah'ın son ziyareti. Ben direkt geçeyim. Reklamlar aslında daha mantıklı. Ee, bunu sana şükür olsun Allah. Allah yokmuş. Ufak çaplı kabir ziyareti.
Minecraft'ta ne güzel ya. Kimler beğendi? Yorumlar nasıl bir ölmedi gitti ya valla. Ne verdik kanal güzel insanlar. Tövbe tövbe inşallah sen Allah canını alır. E, abi. Allah bizi biliyor muydunuz? Akıl hastanesindeki bir dizinin yerine hasta tarafından çizilen çizim tövbe tövbe. Bastığı iş. Allah Allah yaptım derken ne? Allah'ı dövdüm. Hiç göstermiyorum ama biraz sinirlendi galiba. Allah adam Allah sonunda bizi evine aldı. Sesi kısayım. Bu bir oyun da Allah takdir. Arkadaşlar birazdan da göstereceğim Türkçe Allah'a güvenenler. Allah Allah'a inanırız. Rabbim sen buna bir akıl ver. Gerçekten vermesi lazım. Sabaha kadar argısız yok değil. Allah vergi. Abi bu ne alaka? Allah. Allah evine piyasa yaptık. Arabayı içeri almadı. Bir dahakine inşallah. Bu nasıl bir ben ustalarım. Arkadaşlar tövbe tövbe. Backrooms'a istediğinizi koyabiliyorsunuz ve bu adam da almış. Allah'a koymuş. Yorumdakiler ne demiş? Cehennemde Allah'a yalvaracaksın beni cehennemden çıkar diye. Doğru söylüyorlar yani. Ben hepsini beğenmedim de. yirmi bir kişi niye beğendi? Ben kapıları patlamaz yüzde beş. Pek sanmıyorum. Genellikle Türkler az riskli yüzde yirmi. Risk var çok yaksa otuz beş. Uzak durmalısın yüzde altmış yedi. Her anı patlayabilir yüzde doksan. Canlı bomba Allah yok ettik. Tövbe tövbe arkadaşlar şeyleri almış. Allah'ı ateşe verecek.
Satın kuş yaratıcı. Allah'ın melekten geliyor. Arkadaşlar bu kanal biraz daha gösterirsem halde birazdan ben günaha gireceğim. Başka short videosu yok. Videolarına geçelim. İlk önce şuradakini izleyelim. Daha sonra Allah'ın en sevilen kulları istedikleri. Arkadaki ve fo- fotoğraf ve sesten çok bir şey anlamıyorum. Ben günaha gireceğim diye korkuyorum yorumlarda. Can Demir'den gelenler. Arkadaşlar son videoya geçmeden önce ayet edenler size açıkladığı takdirde sorunuza gidecek olan konuları sormayın. Eğer Kur'an bunlara dair soru sorarsanız size açıklanır ondan bağışlamıştır. Allah çok bağışlayandır alimler. Sizden önceki bir millet o tür şeyleri sordu da sonra o yüzden kafir oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Bak çok Kur'an'la foyamız ortaya çıkıyor sonra. Vallahi Allah yallah parası yallah. Arkadaşlar bu ne yapmış? Arkadaşlar bunun kanalı kapansın lütfen. Lütfen arkadaşlar. Dur, Filistin bayrağı var. Şimdi tövbe tövbe. Allah buraya getirin o. Hayırdır o. Hiç okumayacağım. Arkadaşlar ne yapmış? Altı kişi niye beğenmiş? doksan dört yorum dedemiz Allah takdiri. Tamam, son videosuna geçiyoruz. Kur'an'ı yaktım diyor.
Bugün
Gerçek yüzünü göstermiyor.
Kur'an-ı Kerim yakacağız.
Kur'an-ı Kerim değil de Kur'an-ı Kerim kadar değersiz bir kitap almak istemedim. Bu da değersiz bir kitap ama beş liraya aldım. Kur'an gibi boktan bir kitaba otuz lira vereceğime bunu aldım.
Tövbe tövbe tövbe.
Malzemelerimizi tanıyalım. Bir tane işe yaramayan bir içinde Arapça yazılar yazan Yasin kitabı,
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım şunun cezasını ver artık, video çekemezsin.
bir adet kibrit ve gerekirse kolonya.
Çarptım.
Şöyle
Niye çarpılmıyor ya?
gördüğünüz gibi
Arkadaşlar bu kanal
yırtalım.
bu bayağıdır vardır diye biliyorum ben.
Şu parçasını yakalım mesela. Çakmağı da yanınızda kullanıyorum.
Bu kanal bayağıdır vardır diye biliyorum.
Bunun gibi değersiz bir kitap için fazla
Can Demir'e bakarken öğrendim.
videoyu YouTube'a atacağım. Bana da yorumların altı işte cehennemden yer kazandınız, Allah ıslah etsin şey falan olacak.
Bir son Müslüman arkadaşım diyor ki bu dünyada en çok değerli kutsal kavram Kur'an'ın bu denli saygısızca davranıyor.
Onlar kendi halinde kudursun, ben hiç önemsemiyorum öyle bunları. Kudurmaya devam ettim. Çok da güzel bir şekilde yaktım ama şu kısım yanmadı. Bu yandaki kısım da şöyle yapalım.
Kınıyorum. Abi
Şöyle.
arkadaşlar ben bu kadarını göstermek istemezdim. Ama o kişi inşallah kanalından şey olur inşallah. Onun inşallah Allah cezasını verir. Ciddiyim bu konuda. Artık bir de benzerler var, onu göstermek hiç istemedim. Ama arkadaşlar böyle dalga geçip böyle küfür yazıp böyle şey yapıp videolarında Allah'la ilgili şey yapıp ben bir şey demiyorum yani. Bu videoyu atıyorum. Daha sonra sizinle bir gün canlı yayında bu kişiyle ilgili büyük bir şekilde konuşacağız. Hadi siz kendinize iyi bakın. Su video çeken de inşallah dünyadan başka bir tarafa gider. Amin diyerek. Hadi bay bay.